Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bizi yoktan var eden Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Salatu selam, her türlü tahiyyatı ikram, alemlere rahmet Hazreti Muhammed'e, muhterem eşlerine, sevgili çocuklarına, ashab-ı güzine, tabi'in, tebe-i tabi'in, sizlere, bizlere ve bütün inananlara olsun inşallah. Değerli dostlar, bugün stüdyomuzda çok önemli bir konuğumuz var. Çok önemli bir misafirimiz. Muhtemelen yakından tanıdığınız Profesör Doktor Mehmet Emin Özafşar hocamla birlikteyiz. Kendisi hem bir akademisyen olarak hem Diyanet kurumumuzda yıllarca çok önemli hizmetlere imza atmışlardı. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Sami Bey.
Hocam hemen başlayalım mı?
Buyurun lütfen.
Sayın hocam, şimdi Hadislerle İslam diye bir proje var. Bu, bu kitabı artık bugün biz hem gençler olarak hem camilerimizde bir yıllık ders planı olarak işliyoruz bunu. Bunda çok büyük emeğiniz var.
Evet.
İslam Ansiklopedisinden sonra Diyanet'in belki de en büyük e, e, projelerinden bir tanesi buydu. Bunlar sizin en baştan sonuna kadar büyük bir emeğiniz oldu.
Evet.
Şimdi şunu merak ediyorum.
Hamdolsun.
Acaba bu çapta hem e, nitelik hem nicelik olarak mevcut bir proje var mı devam eden? E, ne söylemek istersiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum Sami Bey. Öncelikle e, misafir ettiğiniz için çok e, mütehassıs oldum. Çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki e, sevgili e, vatandaşlarımızı, Hollanda'da yaşayan hemşehrilerimizi, müminleri hepsini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. E, bu stüdyoya, bu binaya e, en son geldiğimde beş yıl önceydi.
Evet hocam.
Ve o zaman Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, yayın faaliyetlerini de yürütüyorduk. Ve burada bir stüdyo olması fikrimi sizlerle paylaşmıştım.
Evet hocam.
Ama aradan geçen beş yıl sonra görüyorum ki burada gerçekten son derece mükemmel bir stüdyo ortaya çıkarmışsınız ve çok kıymetli programlar yapıyorsunuz. Bu seride bana da yer verdiğiniz için ayrıca şükranlarımı ifade etmek istiyorum.
Biz müteşekkiriz Sayın Hocam.
Hadislerle İslam Projesi tabii Cumhuriyet döneminin en önemli tecrid-i sarih projesinden sonra hadisle bağlantılı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aldığı karar mucibince Diyanet İşleri Başkanlığımızın Cumhuriyet'in hemen kuruluş yıllarında gerçekleştirilen bir çeviri projeydi. Ondan sonra çok çalışmalar yapıldı. Ama Diyanet İşleri Başkanlığımız iki bin beşli altılı yıllarda İlahiyat Fakültesindeki hocalarımızla birlikte bizden böyle bir talepte bulundu ve Türkiye'nin ilahiyat birikimi, hadis alanındaki birikimi bir araya gelerek takriben altı yedi yıllık bir çalışmayla Diyanet Vakfı, Diyanet İşleri Başkanlığı ve İlahiyat'la birlikte Bu çalışma gerçekleştirildi ve iki bin on iki yılında yedi cilt olarak basıldı. Ee, sadece Türkiye'de değil, İslam dünyasında da e, ender görülen bir içeriğe sahip ve konulu bir e, hadis projesi olarak büyük bir yankı buldu.
Hocam bir de dili tahkiyeli olduğu için muhteşem.
Dili de aynı şekilde ve şimdi on iki dile kadar çevrildi, on ikiden fazla dile çevrildi. İşte Hollanda diline de yani çevrildi, Flamanca'ya çevrildi. Teşekkür ediyorum onunla ilgili olarak da. Rusça'ya çevrildi, Çince'ye çevrildi. Yani Almanca, İngilizce, Arapça ve dolayısıyla bu Türkiye'nin birikimi, Türkiye'deki e, irfana dayanan, tecrübeye dayanan, efendim dünya sorumluluğunu içinde hisseden, e, kadim geleneği içine taşıyarak modern zamanlara hitap eden bir e, metin olarak da e, dolaşıma girdi.
Evet Sayın Hocam.
Bunu her yerde görmekten de son derece mutlu oluyoruz. Ve tabii ki okuma grupları var. Hemen hemen her yerde güzel dönüşler var. onuncu yılında inşallah e, bu eser üzerine bir e, özel bilimsel toplantı gerçekleştireceğiz. Ve burada ne tür güncellemeler yapmak lazım, nasıl efendim e, ilaveler yapmak lazım, bir gözden geçecek, eleştiriden geçecek. Bütün bu okumaları dikkate alarak önümüzdeki yıl inşallah bir e, sempozyumla bunu değerlendireceğiz. Ben tabii iki bin on yedi yılından sonra e, fakülteme döndüm, öğrencilerime ve kitaplarıma. on yıllık bir Diyanet İşleri Başkanlığı hizmetinden sonra, görevinden sonra ve başkanlıktaki faaliyetleri tamamlayınca fakültemizde artık e, yarım bıraktığımız yahut tasarladığımız projelere döndük. Şimdi uzunca bir zamandır İlahiyat Vakfımız var. Orada e, bin dokuz yüz seksen ikide kurulmuş efendim. Onu tekrar canlandırarak orada bir takım yayın faaliyetleri yürütüyoruz. E, Profesör İrfan Aycan, Profesör Mehmet Paçacı gibi hocalarımız e, orada temsil ediliyorlar. İlahiyat Fakültesinden pek çok arkadaşımız var. E, bu hocalarımızla birlikte e, çok nitelikli ve Türkiye'de üretilmiş, hatta dünyada üretilmiş İslam'la ilgili içerikleri e, çağdaş e, özelliklere sahip baskılarla yayın alanına kazandırmak istiyoruz. Şimdi yine İlahiyat Vakfı ile birlikte e, yürüttüğümüz bir başka proje var. O da e, kapsamlı bir hadis tarihi projesi. Aşağı yukarı iki yıldır bunun ön çalışmalarını yaptık. yüz seksene yakın hocamızla hem online olarak hem yüz yüze e, toplantılar gerçekleştirdik. O toplantıların neticesinde bir e, indeks çıkarttık.
Evet hocam.
Ve şimdi artık onun organizasyon ayağına geçtik. Ve bu çalışmaları yürütmek üzere bir hadis tarihi cemiyeti organizasyonunu da birlikte yürütüyoruz. Aşağı yukarı ilk edisyonu için altı yedi yıllık bir, beş altı yıllık bir süre öngörüyoruz. Bu çalışmalar yürüyor. Hollanda hadis tarihi açısından biliyorsunuz çok önemlidir.
Leiden Üniversitesi bu konuda öncülerden birisi.
Leiden'da ve yirminci yüzyılın başlarında çok önemli oryantalistler hadis eserlerinin basımı konusunda çok önemli katkılar yaptılar.
Evet. Doğru.
Tarihi eserlerini ve klasiklerin basımı konusunda ve çok önemli temsilciler yetiştirdiler. İşte yakınlarda vefat eden Yumbol bir aile olarak bütün bu İslam araştırmalarına kendini vakfetti ve benzeri tabii çok önemli isimler var. Dolayısıyla e, Hollanda diline çevrilmiş olması hadislerle İslam'ın ve bu yapacağımız çalışmaların da buradaki birikimden de istifade ederek ve tabii kıta Avrupa'sında bilhassa on dokuz ve yirminci yüzyılda ortaya konan çalışmaları da dikkate alarak tabii kültürel farklılıklardan kaynaklanan ve metodolojiden kaynaklanan farklı yorum ve değerlendirmeleri de değerlendirerek bu çalışma altı cilt halinde, bir de mukaddime ile birlikte yedi ciltte olabilir. Bir yine milletimizin İslam kültür ve medeniyetinin hadis alanındaki birikimini insanlığa kazandıran inşallah bir çalışma olacak eğer ömrümüz vefa ederse.
En büyük harika hocam. İnşallah Sayın Hocam. Hocam e, sizinle aslında e, insan, insan ve <clears throat> İslam'ı konuşmak istiyorduk.
Evet.
E, insanın yaratılışı, bir de İslam'ın ortaya çıkması, insanın e, İslam'a yani vahye olan ihtiyacı, Yüce Allah'ın göz bebeği olan insan neden tek e, başında, başına bırakılmamış da ona vahiy e, mükellefiyeti verilmiş, vahiy sorumluluğu verilmiş. Bu e, bir lütuf mudur? Biraz bize İslam'ı, insanı, bunları merkeze alarak bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet, şimdi tabii çok büyük kavram bunlar.
Doğru hocam.
Yani İslam insanlığın e, Adem atamızdan beri Cenab-ı Hak tarafından kendilerine bahşedilen büyük bir inanç, ahlak, hukuk, değer ve insanlık prensiplerini içeren büyük bir birikim İslam.
Evet hocam.
Ve tabii ki ilk vahiylerden itibaren Adem Aleyhisselam'dan Resulullah Efendimiz'e kadar gelen süreç içerisinde bütün peygamberan nizamın e, gelen vahiyleri aktarmasıyla insanlığa mal olmuş ama kemalini Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a gelen yirmi üç yıllık sürede tamamlanan vahiy mübin ile e, tamamlamış olan bir insanlık dinidir. İnsanı insanlıktan, beşerlikten insaniyete yükselmek için gelmiştir. İnsana iki cihan saadetini kazandırmak için gelmiştir. Dünyayı cennet bahçesine çevirme prensiplerini ve dünyadaki hayırlı, iyi ve güzel işleri yaparak ahiretini de kazanmayı, Allah'ın rızasını kazanmayı, iyi, güzel ve doğru bir insan olmayı öğreten ilahi değerleri insana kazandırmıştır. İnsanın, insanın e, insana verilen değerin bir nişanesi olarak Cenab-ı Hak vahyi göndermiş, Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ı göndermiştir. Tabi Resulullah Efendimizin gelişiyle birlikte, İslam'ın tebliğiyle birlikte insanlık tarihinde büyük bir kırılma yaşanmış, büyük bir değişim yaşanmış, akıl çığırı Bilim çığırı başlamış ve insanlık gerçekten zihni bakımdan, akli bakımdan, ilmi bakımdan büyük bir inkişaf devrine girmiştir.
Evet.
on beş asırlık süre içerisinde dünyanın bütün şekillenmesine etki etmiştir. Ta Çin sınırından Endülüs'e kadar, İspanya'ya kadar, İspanya uçlarına kadar, yani okyanus sınırlarına kadar bütün bu hatta Müslümanlar kuzeyde ve güneyde etkin olmuşlar. Hakkın, hukukun, adaletin, insanlığın tecellisi için gayret etmişlerdir. Ve burada büyük bir birikim ortaya çıkmıştır. İslam tarihsel olarak, akidevi olarak, toplumsal olarak, ahlaki olarak insanlığı yüceltmiştir. Ve bugün içinde İslam insanlık için bir imkandır.
Evet.
Nitekim sizler Batı'da, Hollanda başta olmak üzere İslam'la ilgilenen araştırmacıları görüyorsunuz ve İslam'ı tanıyan, Resulullah Efendimiz'i tanıyan her araştırmacının, bilim insanının büyük oranda ona meftun olduklarını ve orada İslam insan hakikatlerini gördüğünü biliyorsunuz. Çünkü İslam akılla donatılmış ve eşrefi mahlukat, ekmeli mevcudat olarak tanımlanan bir yaratığa, bir mahluka, bir e, varlığa lütfedilmiştir. İnsan akıl yetisiyle, kalp yetisiyle, vicdan yetisiyle bütün kainat içerisinde çok özel bir yere sahiptir. Onun için Resulullah Efendimiz de vahiy de İslam'da insanın değerini Kur'an-ı Kerim'de ve lekad kerramna beni Adem buyuruluyor biliyorsunuz. Yani biz insanı daha yaratılıştan onurlu ve şahsiyetli, değerli yarattık. Cenab-ı Hak kendi kerim sıfatını, ekrem sıfatını insana mahluk düzeyinde bahşetmiştir. Dolayısıyla insanı daha da yüceltmek ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına yaklaşacak bir evsafı kazandırmak için lütfetmiştir. Ee, kültürümüzde biliyorsunuz insan, İslam humanizmasını oluşturan büyük şahsiyetler var.
Evet hocam.
Onların vecizeleri var. Bakınız Şeyh Galip gibi bir e, sevgi alanında, aşk ve muhabbet alanında, ilahi aşk alanında da divan edebiyatının en büyük temsilcilerinden birisi olan Şeyh Galip ne diyor? Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdumu dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Ey insanoğlu diyor.
Harika.
Ey Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, Ali, Ömer, e, Enes, Ekrem, neyse yani, Kaya. Sen diyor kendine çok değer ver, iyi bak, kendi kıymetini bil. Çünkü sen diyor bütün kainatın bir özetisin. Küçük kainatsın sen. Zübde-i kainat, yani kainatın özeti, hülasasısın ve bütün mevcudatın göz bebeğisin.
Harika hocam.
Dolayısıyla insan nasıl ki bedende göz, gözde göz bebeği çok önemliyse bütün mevcudatın göz bebeğidir. Bu kadar değerlidir. Ve batıdaki İslam e, humanizmanın gelişmesinde de İslam kültürünün insana verdiği bu değerlerin çok önemli etkileri ve tesirleri olmuştur. İlgili hocalarımızla ve uzmanlarla eğer bu konuları masaya yatırırsanız bu konu çok net anlaşılacaktır. O bakımdan yani burada insan onur ve haysiyetini yüceltmek, insanlığa e, iyiliği, güzelliği ve doğruyu, e, yolu göstermede kılavuz olmak üzere din işlev görmüştür. İnsan din için değil, din insan içindir.
Evet.
İslam insanlık için bir imkandır ve şimdi Batı'da bu tecrübeyle ortaya çıkan modern zamanların İslam yorumu çok değerlidir.
Çok önemli.
Ama kadim dünyanın, antik dünyanın geleneklerin ortaya koyduğu birikimle bunun sentezlenmesi ortaya gelecek için büyük ufuklar, büyük imkanlar açacaktır inşallah.
Hocam çok veciz bir şekilde ifade ettiniz. Çok teşekkürler. Sayın hocam şimdi e, biraz e, gençlerle de konuştuk hocama ne soralım diye.
Estağfurullah. Evet.
Dediler ki böyle gençlere hitap edecek şekilde bir konsept önerdiler.
Evet.
Şimdi size ben yaklaşık on tane kavram soracağım.
Evet.
O kavramlarda evet hocam <laughs> ilk aklınıza gelen e, neyse, ilk reaksiyonunuz neyse onu merak ediyoruz.
Çok zor sorma olur mu? Tamam, o cevabı vereceğim.
Hocam Yunus Emre.
Yunus Emre, insan sevgisiyle Allah sevgisini birleştiren koca Yunus.
Muhteşem.
İnsanlığın en büyük evladı.
Hollanda.
Evlatlarından biri.
Hollanda.
Hollanda güzelliklerin şehri, aklın, tecrübenin, çalışkanlığın ve e, çok kültürlü e, birikimleri bir arada modern zamanlarda yaşatabilmenin hukukun e, kenti, hukukun yurdu.
Teşekkürler hocam. İnsanlık onuru.
İnsanlık onuru, e, dünyada bir insanın sahip olabileceği ve muhafaza etmesi gereken en yüksek değer.
Evlilik.
Dünyadaki cennet,
Kitap okumak.
kitap okumak, kendini bulmak.
İnsan.
İnsan, insan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya buyuruyor e, Necip Fazıl merhum.
<laughs> Evet hocam. Sakarya. Evet. Evet.
Ve yine insan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su, bir hayata çattık ki hayata kurmuş pusu diyor ve tarif ediyor. Ve yine İranlı şair e, e, Sadi diyor ki, Bostan ve Gülistan yazarı, İnsan yek katre yuhunest set hezar endişe.
Şirazi. Of hocam süper.
İnsan bir damla kan, binlerce kaygı, binlerce endişe.
O zaman endişe kelimesini Farsçadan harika.
Endişe demek yani kaygı ve endişe, yani <clears throat> var olmanın, sorumlu olmanın, başka insanların ve bütün mahlukatın sorumluluğunu üzerinde hisseden demek.
Varlık.
Varlık demek.
Hocam muhteşem yemek.
Muhteşem yemek, Halil İbrahim sofrası ve dost sofrası, özellikle fukaranın, fakirlerin bulunduğu mütevazi sofra.
Dost sofrası. Edebiyat.
Edebiyat, ahlakın e, en veciz ifadesi.
Mutlaka gidilmesi gereken yer.
Mutlaka gidilmesi gereken yer anne bebeği ziyaret etmek.
Evet hocam.
Anne baba ziyareti, sıla-i rahim.
Ana ocağı, baba kucağı.
Ana ocağı, baba kucağı, baba yuvası.
Evet. Hocam son sorumuz şu. Dünyaya tekrar gelseydiniz, hani imkansız ama böyle bir şey olmuş olsaydı farazi, şimdiye kadar ıskaladığınız, yapmak istediğiniz fakat yapamadığınız neyi mutlaka yapmak isterdiniz?
Vallahi herhalde öyle bir şey mümkün değil ama e, dünyaya tekrar gelseydim bu Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği yolda daha erken koşmaya başlar. Hmm. Daha sinni sababette çocukluk gençlik yıllarında heba ettiğim zamanları daha iyi değerlendirir. Daha fazla kendime zaman ayırır. Cenab-ı Hakk'ın bana bahşettiği, bana özgü özellikleri daha erken ve daha nitelikli bir şekilde açığa çıkarmayı ve daha çok insanlara faydalı olmayı isterdim.
Yani yola daha erken çıkarım dersiniz.
Yola daha erken çıkardım.
Hocam çok teşekkür başlardınız.
Koşuya daha erken başlardım.
Hocam çok teşekkürler. Biz müşerref olduk.
Ben teşekkür ediyorum Sami Bey. Size başarılar diliyorum ve bütün izleyenlerimizi de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Kıymetli misafirler, Profesör Doktor Mehmet Emin Özafşar hocamla İslam'ı, insanı, hayata dair, güncele dair hususlar konuştuk. İnşallah faydalı olmuştur. Ee, selam ile esenlikler dileriz.